Kariyer yaşantımızla ruh sağlığımız arasındaki karşılıklı iletişim, etkileşimi konuşurken olumlu olumsuz birbirlerini nasıl etkilerler karşılıklı bir şekilde, iş stresi nasıl yansır ruh hayatımıza? Bu önemli bir başlık. Bir defa stres hakkındaki bir yanlış algıyı öncelikle düzeltmek isterim. Stres günlük hayatta hep negatif çağrışımlarla kullandığımız bir kelime. Oysa bu şuna benziyor. Benim tansiyonum var, şekerim var demeye. Orada tansiyon hastası olduğumuzu, yüksek tansiyonumuz olduğunu, kontrol altına alınması gereken, ilaç kullanılması gereken vesaire bir tansiyonumuz olduğunu bahsediyoruz. Stres de böyle. Stresin de normal düzeyi, hatta ideal istediğimiz düzeyi, optimum düzeyi var. Ve hatta çok daha ender görülse de yüksek stres olduğu gibi düşük stres diye de bir şey var. İstemediğimiz seviyede düşük stres diye de bir şey var. O halde burada iki konu önemli. Bir, stresimiz optimum seviye mi? İki, ben bunu nasıl yönetebiliyorum? Stres benim için bir sürtünme kuvveti olarak mı işliyor? Bana ket mi vuruyor? Yoksa onu benim için itici bir güç haline gelip daha da üretken, daha da verimli olabiliyor muyum?